Sağlık Bakanlığı tarafından pilot illerden biri olarak seçilen Gaziantep'te TURKOVAC Faz üç çalışmaları devam ediyor. Gaziantep'te yirmi dokuzuncu gönüllüye aşısı yapılırken hedef altı ayda iki yüz gönüllüye aşı yapmak. Gaziantep'te TURKOVAC Faz üç çalışmaları devam ediyor. Son olarak Doktor Ersin Arslan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Mücahitler Ek Binası, TURKOVAC Açık Etiketli Faz üç Aşı Çalışması Merkezi'nde yirmi dokuzuncu gönüllüye TURKOVAC aşısı yapıldı.
Ben teşekkür ediyorum.
Aşılama işleminin ardından açıklamalarda bulunan Doktor Ersin Arslan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Mücahitler Ek Binası Başhekim Yardımcısı Doktor İbrahim Halil Çelik Kıran, Gaziantep'te aşı çalışmalarının Ekim ayında başladığını belirtti.
TURKOVAC çalışmamız Ekim iki bin yirmi bir itibariyle hastanemizde başlamış durumda. Bu çalışma açık etiketli, çok merkezli bir çalışma. Türkiye genelinde yaklaşık kırk merkezde çalışmalar devam ediyor. Bunlardan biri de Gaziantep'te Doktor Ersin Arslan Eğitim Araştırma Hastanesi Mücahitler Ek Binası'nda devam etmekte. Türkiye geneli yaklaşık yedi bin dört yüz gönüllü hedefleniyor. Şu anda biz de merkez olarak bugün yirmi dokuzuncu gönüllümüze aşımızı yapacağız. Bütün vatandaşlardan gönüllü olmalarını istiyoruz ve arzu ediyoruz. Çalışmaya katkıda bulunmalarını bekliyoruz. Gönüllülük şartları, bu bir rapel doz çalışması. İki doz Sinovac'tan sonra en az üç, en fazla dokuz ay geçmiş olan gönüllüler çalışmaya katılabilirler. on sekiz altmış yaş arasındaki tüm gönüllülerimizin uygun kriterleri sağladığı takdirde çalışmaya dahil edileceğini belirtelim. Gönüllülerimiz yüz seksen dört üzerinden ya da e-nabız üzerinden gönüllü olarak başvuruda bulunabilirler. Zaten gerekli irtibatı en kısa zamanda biz sağlıyoruz. İnşallah altı ay içerisinde merkezimizde hedefimiz iki yüz gönüllüye ulaşmak.